Ben gezmeye gidiyorum. Baba nereye gidiyorsun? Eğer dışarı bir yere gidiyorsan bana o istediğim GTA Vice City alsana. Ne, GTA Vice City mi? Ama çok zormuş söylenmesi ya. Ben onu unuturum ya. GTA Vice City miydi? Evet baba, GTA Vice City. Tamam oğlum, GTA Vice City. Karıştırabilirim ya. Neyse. Gidip bir sormayı deneyeceğim. Hadi görüşürüz oğlum. Abi selamünaleyküm. Aleyküm selam. Abi sen de GTA Vice City miydi? Neydi ya? GTA Vice City gibi bir şeydi herhalde. Söyleyemiyorum ama var mı senin abi? Sen baba sen hiç yorulma. GTA Vice City amca. GTA Vice City var mı? Oo amca, sen hiç söylemene gerek yok. Ben orada hemen GTA Vice City'yi gördüm. Hop aldım GTA Vice City'yi. Hadi baba parasını öde de gidelim baba hadi. Oğlum sen nereden geldin ya? Neyse evet amcası, evet GTA Vice City arıyoruz. Var mı sende? Tamam oğlum, sen GTA Vice City'ni aldığına göre ben de parasını verebilirim. Al abi, al paranı al. Al görüşürüz hadi abi görüşürüz. Oğlum hadi gel de gidelim, hadi eve gidelim. Ama sen de nasıl çabuk geldin anlamadım yani. Işınlandı mı ne yaptın ya? Neyse hadi eve gidelim. Aa baba telefon çalıyor. Dire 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 dire. Bakayım ne oğlum, telefon ne çalıyormuş ya? Evet oğlum, bakayım kim arıyormuş ya, ben de bilmiyorum. Aa bir tane numara. Alo, Hamza Bey ile mi görüşüyorum? Evet benim, siz kimsiniz ki? Evet şu anda size büyük bir sürprizim var. Sürpriz mi? Ne sürprizi acaba beyefendi? Şu anda siz GTA'dasınız. GTA mı? GTA'dayız oğlum oğlum. Senin aldığın GTA'ydı değil mi? Evet oğlum. Şu anda biz o GTA'daymışız. Beyefendi gerçekten de GTA'da mıyız biz? Aynen öyle, GTA'dasınız. Oh my god. Ne? Oh my god. GTA'daymışız oğlum. Wow, sinirden. Aa, heyecandan telefonu kırdım. Heyecandan telefonu kırdım. GTA'dayız diye heyecanlandım, telefonu kırdım. Neyse, yenisini alırım, ben de para çok. Neyse. Hadi oğlum ben gidiyorum, yeni telefon almaya gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Aa baba gelirken bana da telefon alsana. Teleftos mu? Neyse ya ben tam anlayamadım da sorarım. Ya oğlum senin daha yaşın küçük ya. Ne telefonu ya? Hatta benim zaten yeni bir tane telefonum var. Hatta ver burayım sana vereyim, senin olsun al. Al oğlum al, bunu sana vereyim senin olsun. Hadi ben kendime telefon almaya gidiyorum. Görüşürüz.